Nikah yeni bitmişti ve nikahtan çıkan çift eğlenceye hazırlanırken hayatlarının şokunu yaşadı. Nikah çıkışı iki saldırgan gelin damadın arkadaşını ateş etti. Büyük bir panik yaşandı. Olayda saldırganlar kısa sürede yakalandı. Sebebi ise bakın ne çıktı.
5-6 el ateş sesi duyduk.
Korkmuş insanlar yani herkes dağılmış.
Saldırganlar çiftin en mutlu gününü bekledi. Damadın yanındaki Sadıç'a kurşun yağdırdı. Silahlı saldırı Avcılar'da bir nikah sarayının önünde yaşandı. Saldırganlar iki kişiydi. Silahlı saldırı için çiftin en mutlu gününü tercih etmişlerdi. Hedeflerinde gelin ve damat değil Sadıç vardı. Nikah çıkışı da ortalığı kana buladılar.
Havaya ateş ediliyor sandık ama insanlar işte herkes bir tarafa kaçışıyordu.
Ama havaya değildi. Sadıç tekstil işiyle uğraşıyordu. Zamanında da saldırganlarla ticaret yapmışlardı. Bu yüzden de aralarında alacak verecek meselesi vardı. Bir süredir devam eden alacak verecek tartışmasına kan bulaştı. Saldırganlar bir araç kiraladı. Aracın plakasını söktü. Sonra da nikah sarayının önüne geldi. Sadıç'ı görür görmez ateş açtı.
Planlayarak yapmış.
Bir kişinin vurulduğunu duyduk, gördük.
Silahtan çıkan mermi Sadıç'a isabet etti. Bacağından vuruldu, hastaneye kaldırıldı.
Bayağı bir panik haliydi, çoluk çocuk.
Saldırganlardan biri nikah sarayının önünde yakalandı ancak diğer saldırgan bir süre kaçtı. Polis onu da kısa sürede yakaladı. Saldırganlar gözaltına alındı.